Sahte ezber kulaktan döner. Sahte ezber dilindedir ama yüreğinde değildir. Tıpkı sahte gülücük gibi. Ezberin sahtesi kullanışsız hale gelmesindendir. Hayatta karşılığı kalmamıştır fakat varmış gibi davranırsın. Bu değer üretmeyen ezberin alışkanlıklarla mumyalanmış ve hayatta tutulmaya çalışan naaşı gibidir. Nehir çoktan kurumuştur ama sen üzerindeki köprüye bakım yapmakla meşgulsün. Hayatta karşılığı olmayan her eylem sürdürülebilir olamaz. Bu ezberin dahi olsa. Diline pelesenk olmuş ama ruhundan nefes, bedeninden refleks, aklından değer taşımayan ezberlerinden kurtul. Kurtul ki bu sahte ezberlerin seni yol almaktan alıkoyuyordur. Çocuklara saygın yoktur, sevgin eksiktir, ilgin azdır ama dünyaya çocuk bayramını sen hediye etmişsindir. Cennet annelerin ayağının altındadır, sahte ezberinde, fakat annen huzurevinin yolunu çoktan tutmuştur. Vatan, bayrak sevgisi sahte ezberler ile kuşaklar arası nakledilemez. Ağızdan çıkan sahte ezber kulaktan döner, yürekten çıkan ise kalbe, kalplere varır. Mesela ekonomide beş sahte ezber. bir. Sürdürülebilir kalkınma. iki. Yüzde beş enflasyon hedefine sadakat. üç. Yüksek faize karşıyız. dört. Gıda komitesi fiyatları düzeltecek. beş. iki bin yirmi üç hedeflerine varacağız. Ezberin sahtesi kulaktan döner. Sahte ezberinden kurtulmayı düşünmez misin?